Merhaba çocuklar. Bugün sosyal bilgiler dersimizden özgürlük ve bağımsızlık konusunu işleyeceğiz. Özgürlük ve bağımsızlık. Özgürlük, kişinin herhangi bir dış zorlama olmadan kendi düşüncesine dayanarak karar vermesidir. Gerçekte özgür ve sorumlu olan tek canlı insandır. Özgür olmak başkalarının haklarını elinden almayı veya onlara zarar vermeyi gerektirmez. Bağımsızlık. Bir ülkenin her yönden siyaset, adalet, mali ve benzeri kendi kararlarını kendi alması, başka devletlerin etkisi altında kalmadan halkın yararına aldığı kararlardır. Bağımsızlığını kaybetmiş bir ülkede bireyler özgür değildir. Her alanda yaşamları kısıtlanmış demektir. Mustafa Kemal'e göre özgürlüğe kavuşabilmenin yolu bağımsızlıktan geçiyordu. Türk milleti bağımsızlığını kazanmanın yanında yönetme yetkisi anlamına gelen egemenlik hakkına da sahip olmalıydı. Bu nedenle Mustafa Kemal Samsun'a çıktığı andan itibaren bir yandan ülkeyi kurtarmaya, diğer yandan milli egemenliği gerçekleştirmeye çalıştı. O bu yoldaki en önemli adımını yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da Büyük Millet Meclisi'ni açarak attı. Meclisimiz sekiz Şubat bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Bakanlar Kurulu kararı ile Türkiye Büyük Millet Meclisi adını aldı. Büyük Millet Meclisi'nin açılışıyla birlikte ulusal egemenliğe dayanan yeni bir Türk devleti kurulmuş oldu. Yönetme yetkisini ifade eden yasama, yürütme ve yargı güçleri Türk milleti adına onun temsilcilerinden oluşan Büyük Millet Meclisi tarafından kullanılmaya başlandı. Böylece Türk tarihinde ilk defa kişi egemenliğinden millet egemenliğine geçildi. Mustafa Kemal bu durumu bütün cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve bu milletin başında hiçbir kuvvet yoktur. Hiçbir makam yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır, o da milli egemenliktir. Sözleriyle dile getirmiştir. Cumhuriyetimizin ilk yıllarında Ulusal Egemenlik Bayramı adıyla kutlandı. Atatürk'ün Türk çocuklarına armağan ettiği bu bayram yirmi Nisan bin dokuz yüz seksen üçte çıkarılan bir kanunla Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı adını aldı. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dünyada çocuklara armağan edilen ilk bayramdır. Türk çocukları bu bayramı her yıl çeşitli ülkelerden gelen çocuklarla kutlar.
Böylece tüm insanlığa barışın, dostluğun ve kardeşliğin ne demek olduğunu gösterirler. yirmi üç Nisan günlerinde okullarımızda bayram törenleri yapılır. Ayrıca ilçe, il ve ülke çapında resim, şiir, kompozisyon yarışmaları düzenlenir. Özgürlük ve bağımsızlığımızın bizlere sağladığı kazanımların varlığı her şeyden önce Cumhuriyetimizin korunmasına bağlıdır. Ancak Cumhuriyetimizin kurulduğu günden itibaren içten ve dıştan çeşitli saldırılara maruz kalmaktadır. Bu saldırıların sonuncusu on beş Temmuz iki bin on altı gecesi gerçekleşmiştir. O gece milli iradeyi yok sayarak demokrasiyi ortadan kaldırmayı hedefleyen terör örgütü hain bir darbe girişiminde bulunmuştur. Darbe girişimi sırasında terör örgütünün silahlı kuvvetlerimizin içinde yapılanmış unsurları devletimizin tanklarını, uçaklarını, helikopterlerini gasp ederek bunları milletimize karşı kullanmışlardır. İradelerini çıkarları uğruna başkalarının emrine veren örgüt mensupları başta Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanlığı Külliyesi olmak üzere emniyet ve istihbarat binalarını bombalamışlardır. Ancak Türk milleti hain terör örgütünün bu darbe girişimine sessiz kalmamıştır. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısı üzerine her kesimden vatandaşımız ülkemizin bağımsızlığını ve geleceğini korumak üzere sokaklara çıkarak darbecilere dur demiştir. on beş Temmuz gecesi kahraman Türk milleti tankların önüne korkusuzca yatarak ve göğsünü kurşunlara siper ederek darbe girişimini bastırdı. Böylece tek millet, tek bayrak, tek vatan ve tek devlet uğruna canını vermekten çekinmeyeceğini göstererek bir demokrasi destanı yazdı. O gece darbecilerin açtığı ateşle iki yüz kırk sekiz vatandaşımız şehit düşerken iki bin yüz doksan altı vatandaşımız da yara-, yaralanarak gazi oldu. on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak geçmiştir. Milli iradenin karşısında hiçbir gücün duramayacağını ifade eden bugünün anlam ve önemini iyi kavramalıyız. Ülkemizin bağımsızlığını ve bireysel özgürlüklerimizi on beş Temmuz'da darbecilere karşı cesaretle direnenlere borçlu olduğumuzu unutmamalıyız. Bu vesileyle demokrasi ve milli birlik uğruna canını hiçe sayan şehitlerimize ve gazilerimize şükran duymalıyız. Evet çocuklar, e, kitabımızda bu konudan sonra biliyorsunuz bu temamızın son konusuydu. yüz yetmiş bir ve yüz yetmiş ikinci sayfadaki, e, soruları cevaplayalım. Evet, kolay gelsin.